Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kartları açacağız. Şöyle yani açalım. Açıldı. Arkadaşlar şimdi ilk bun, bunu açacağız. Arkadaşlar bu arada e, şey videoyu çekmeden önce biraz açmıştım, böyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Böyle sticker da çıkıyor arkadaşlar bu arada içinden. Şöyle şuraya atalım. Açıyoruz. Bakın. Leon çıktı. Max çıktı. Carl çıktı. Barley çıktı. Poco çıktı. Bo çıktı. Şimdi onları başka zaman yırtacağız arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Hmm, atalım. Arkadaşlar siz de almak istiyorsanız hepsi buradan alabilirsiniz. O Fang çıktı. En sevdiğim karakterlerden biridir. Kenji çıksa bayağı iyi olur. Arkadaşlar bu arada Kenji çıkabilir çünkü iki bin yirmi beş kartları bu. Anam yırttık mı? Anam. Neyse bir şey olmaz. Ha, lan lan biz niye yırttık ya? Yırtmayacaktık. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Şöyle açtık. Oo, Mortis çıktı. İyi, şöyle şuraya koyalım. Ah, sticker da böyle. Şimdi arkadaşlar bir şey seçtim, Pikachu. Bakalım. Oo, Fang çıktı. Arkadaşlar bu arada bunları bir yere yapıştırmayacağız bu stickerları. Şöyle şöyle bir yere yapıştıracağız arkadaşlar. Böyle yapıştırdım ben bazı stickerları. Gördüğünüz gibi. Arkasında da var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu bunları bunlar ne çıkmış? Bakalım. Açıl. Leon, Max, Carl, Barley, Poco, Bo çıktı işte.
Ya inşallah Kenji çıkar ya. Aynı çıktı. Bunda da Fang var değil mi? Kesin var. Yok. Lan niye aynı çıktı ya? Arkadaşlar ben bunları kesmeyeceğim. Videodan sonra keseceğim. Yani size göstermesem ayıp olur mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar siz de böyle bir şey istiyorsanız hemen abone olun. Şöyle açıyoruz. Oo böyle. Ya bu çıkmıştı. At şuraya. Bundan ne çıkar arkadaşlar sence? Yorumlara yazın. Tam yazdınız mı? O zaman açıyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bak hala like atmayanlar var. Görüyorum. Ayıptır, günahtır ya. Allah Allah. Eh. Ya yırtmayacaktık arkadaşlar. Söylesenize. Yorumlara yazsanıza. Allah Allah. Of ne çıktı? Ya ay yine aynı sticker. Ya ben arkadaşlar ya like atın bak. Allah'ım like atanlardan iPhone telefonu olsun amin. Açıyorum. Ya açmayacaktım abi ya. Böyle şey mi olur ya? Bak hala yazmıyorsunuz yorumlara. Sticker böyle çıktı arkadaşlar. Kartlara da bakalım. Açamadım. Arkadaşlar yardım edin ya. Ya öf. Arkadaşlar yorumlara Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri e, yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen yazın. Ah, ya yırtmayacaktım. Bak hala yazmıyorsunuz yorumlara, kızıyorum.
Öf arkadaşlar ya. Like attınız. O zaman bunu da açıyorum. Like attıysanız. Açtım. Oo, Fang çıktı. Bakın Fang. <coughs> Spike da çıktı. Şuraya atalım. Şöyle. Bakın sticker böyle. Atalım. Ya Kenji çıksın artık abi ya. Birazdan arkadaşlar şu sarılardan açacağım. Şu sarıdan açacağım. Şundan. Bunu açıyorum. Alamadım be. Heh. O böyle çıktı sticker. Ya şu kostüm bayağı güzel değil mi? Bu kostümü istiyorsanız hemen abone olun. Ya da like atın. Ne isterseniz onu yapın. Kenji çıkmadı arkadaşlar. Neyse sağlık olsun bakalım. Bekle biraz. Arkadaşlar.